Peygamberler dışındaki insanların, mesela evliyaların Allah'ın izniyle keramet göstermesi veya gaybı bilmesi mümkün mü? Bunun ayet ve hadislerde delili var mıdır?
Tabii ki vardır. Allah Teala Hazretleri Süleyman Aleyhisselam'ın istediği bir şeyden bahsediyor Kur'an'da. Belkıs'ın tahtını bana kim getirebilir diyor. Bakın Süleyman Aleyhisselam bir peygamber. Kendisi bir dua yapıp getirebilme imkanı olmasına rağmen cemaatinde, tebaasında, hizmetinde olan cinlerden ve vezirlerinden yardım istiyor. Ve diyor ki Belkıs'ın tahtını bana kim getirebilir? Güç gösterisi yapacağım. Cinlerden biri diyor ki ben sana onu getirebilirim. Fakat daha sonra kitaptan ilmi olan bir zat şöyle diyor. Ben sana o tahtı gözünü açıp kapamadan getirebilirim. Dedikten hemen sonra Süleyman Aleyhisselam Belkıs'ın tahtını yanı başında görünce şöyle diyor. Bu Rabbimin kendisine şükür mü edeceğim, nankörlük mü edeceğim diye bana vermiş olduğu bir nimettir. Bu ayet-i kerimedir. Şimdi tahtı getiren kişi kim? Süleyman Aleyhisselam'ın veziri Hazreti Asaf. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Bakın bu kişi bir peygamber değil. Herhangi bir harikulade hal bir peygamberden sadır olmazsa bir dosttan, bir veliden sadır olmuş demektir. Buna mucize denmez, keramet denir. Kerametin inkarı da ilgili ayet-i kerimeyi inkar etmek anlamına gelir. Bir delil daha getireyim. Hazreti Meryem, Allah'ın selamı onun üstüne olsun. İsa Aleyhisselam'ın annesi. Hazreti Meryem'e anlatan ayetlerde Zekeriya Aleyhisselam ne zaman mihraba çıksa, onun yanına gitse önünde nimetler görüyor, meyveler görüyor, sofralar görüyor. Ve diyor ki bunları sana kim verdi ey Meryem? Hazreti Meryem şöyle diyor. Bunlar Rabbimin katından bana gelenlerdir. Şimdi Hazreti Meryem bir peygamber midir? Kadın peygamber gelmemiştir. Bunu herkes bilir. Peygamber olmadığına göre o bir veliyedir. Allah'ın dostu bir kadındır. Herhangi bir veliden sadır olan herhangi bir harikulade hale de fıkhen mucize denmez, keramet denir. Kur'an'daki iki tane keramet budur. Bunların inkarı adamı kafir etmek için yeterlidir.